Bugün ilçe binamızda bölge milletvekilimiz Kamil Okyay Sındır'ı ağırlıyoruz. Kendisini ilçemizde görmekten dolayı son derece mutlu olduk. Biliyorsunuz ülkemizin çok ciddi problemleri var. Bunlardan bir tanesi enerji, işsizlik ve diğer problemler de bunun peşi sıra takip ediyor. Ama bölgemizin en önemli sorunu tarım kenti olduğumuz için tarım ve hayvancılık. Tarım ve hayvancılık konusunda Kamil Bey bu konuda bu bölgenin üstadlarından sayılır. Ve dolayısıyla ben sizlere Kamil Bey'i bırakıyorum ve tarımla ilgili, hayvancılıkla ilgili sorunlarımızı ve yanıtlarını Ödemiş halkıyla paylaşmak istiyorum. Tekrar hepiniz hoş geldiniz ve sözü vekilime bırakıyorum.
Evet, öncelikle Ödemiş'te bulunmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Bu bölge İzmir'imizin göz bebeği, Küçük Menderes Havzası'nın kalbinde olan bir bölge. Ve bizim de Cumhuriyet Halk Partisi olarak özen gösterdiğimiz ve gerek Büyükşehir Belediye'mizin, gerek ilçe belediye başkanımızın yatırım anlamında gerçekten önem ve değer verdiği çok özel bir bölge. Ülkemiz Cumhuriyet tarihinin en ağır, en zor döneminden geçiyor. Koşullar gerçekten çok ağırlaştı. Bu bütün sektörler itibariyle ülke ekonomisi açısından, ülkenin sosyal, kültürel durumu açısından ve aynı zamanda tabii ekonomik açıdan da vatandaşın gittikçe derinleşen yoksulluğu, yoksunluğu karşısında Türkiye'de bunun sebeplerini de biliyoruz. Bunun en temel sebebinin Türkiye'nin demokrasiden gittikçe uzaklaşan ve bununla beraber paralel yürüyen adalet anlayışından gittikçe uzaklaşan bir ülke olması, tek adam iktidarıyla, rejimiyle bir kişinin iki dudağı arasında ülkenin her konuda idari, mali, ekonomik, sosyal, kültürel her alanda duygularına, bir kişinin duygularına, hislerine, düşüncelerine bırakılmış bir ülke konumundayız ve bunun sonuçlarını da yine her alanda görüyoruz. Evet Sayın Başkanım, Ödemiş bölgemiz Türkiye'nin en önemli tarım bölgelerinden bir tanesi. Tarım deyince zaten şu anda tarımda işler iyi gidiyor diyen bir kişiyi bulamazsınız ülkede. Gerçekten çok zor, çok ağır koşullar altında üretici toprakla artık neredeyse bağını koparmak üzere, hayvanıyla olan bağını koparmak üzere, koparan çok. Türkiye tarım topraklarının yaklaşık 33 milyon dönüm, yani 3,3 milyon hektar Yani bugün Trakya bölgesinin yüz ölçümünün, öyle tarım alanı değil, yüz ölçümünün iki katı kadar olan bir alan Türkiye coğrafyasında tarım dışında kullanılmıyor. Tarım toprağı ekilebilir, dikilebilir, nitelikli, verimli tarım toprağı şu anda boş, ekilmiyor, biçilmiyor. Bunun temel nedeni de tarımın yaşadığı sorunlar, çiftçinin yaşadığı sıkıntı. Üreticimiz resmi kayıtlı borcu kamu bankalarına, özel bankalara ve Türk Tarım Kredi Kooperatifine olan borcu 220 milyar lirayı bulmuş durumda. Bunun dışında akaryakıt istasyonuna, bayiye, ilaç gübre bayisine, hatta tefeciye borcunu da katarsanız 270 milyarların üzerinde bir borç yükü altında üretimi sürdüremez halde. Oysa ki bir tarım kanunu gereği 2016 yılında çıkartılan tarım kanunu ki biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak buna destek verdik. Tarıma verilmesi gereken destekleme gayri safi yurt içi hasılanın en az %1'i olmak zorunda. En az. Üzerinde olabilir %1, 2, 3 ne olursa. Oysa bakıyoruz ki bu kanun çıktığından bugüne kadar o %1'in yarısı bile şu anda tarıma destekleme verilmemiş durumda. Kaldı ki onun muhasebesini yaptığımızda kanunun emrettiği desteklemenin altında kalan miktar yaklaşık 270 milyar lira. Yani devletin kanundan gelen, yasadan gelen bir üreticiye borcu olarak tanımlayabileceğimiz, yani çiftçinin borcunun karşılığı olan bir de devletin ödemediği, çiftçiye ödemesi gereken ve ödemediği bir borcu var. Devletin çiftçiye borcu var. Böyle bir koşullar, bu koşullar altında girdi maliyetleri %200, 300, 400 hatta %500 gübrede artmış. Mazot fiyatları geçen yılki mazot 7 liraydı. Bugün 30 liraları buldu. Biraz düşmüş olsa da 23 liralara geldi. Yani en az 3 katı, 4 katı artmış durumda mazot fiyatları. Bütün girdi maliyetlerini ve ürünün de piyasaya, pazara sunmak isteyen üretici sahipsiz bırakıldığı, devletin yanında olmadığı üretici çaresiz bir şekilde maalesef ürününü de ederinin çok altında vermek zorunda kalıyor ve bu üretim sürdürülebilir bir üretim değil. Türkiye'de gıda arzı sorunu hem üretim girdilerinde eksik uygulamalar nedeniyle hem de üretimden gittikçe üreticinin kopuyor olması nedeniyle ciddi bir sorun olarak önümüzde. Ödemiş'te bu sorunu aşabilmenin yerelde özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'in özellikle de başka bir tarım mümkün Anlayışı, şiarıyla bölgemize yaptıkları destekler, ilçe belediyemiz Sayın Eriş'in belediye başkanımızın bölge üreticisinin yanında onun derdine derman olma çabası bir nebze olsun Ödemiş çiftçisini ayakta tutabiliyor ama bu sürdürülebilir bir durum değil. O nedenle Türkiye'de hem iktidarın hem sosyal hem kültürel toplumsal barış adına, ekonomimiz adına, ülkenin aydınlık geleceği adına, Türkiye'nin içine sürüklendiği karanlıktan çıkışın umudu olarak Cumhuriyet Halk Partisi ve onun birlikte içinde yer aldığı Millet İttifakı'nın önümüzdeki çok kritik dönemde, bu süreçte halkımızın teveccühüyle iktidarı mutlak görünüyor. Biz hep söylüyoruz, erken seçim, erken seçim, aslında elzem seçim. Türkiye hem devletimizin bekası için hem vatandaşımızın huzuru ve refahı için bu seçim en kısa sürede yapılması gerekiyor. Diyelim ki zamanında yapıldı. En azından ilk fırsatta bu antidemokratik, bu toplumda huzur ve refahı ortadan kaldıran siyasal iktidarın gitmesi gerekiyor. Ben inanıyorum, biliyorum, görüyorum ki anketler de bunu gösteriyor. Ödemiş halkı da bu anlamda gereğini sandıkta yerine getirecektir. Türkiye aydınlık, güzel günlere kavuşacaktır. Tabii bunun temel sebebi de iktidara gelme çabamızın en temel nedenlerinden bir tanesi de doğaldır ki demokrasi ihtiyacı, adalet ihtiyacı. Zaten bu temel unsurlar üzerinde bir araya gelen bir altılı masa ve siyasi partiler Türkiye'ye en kısa sürede daha ileri, daha geleceğimiz adına, aydınlık geleceğimiz adına daha güçlü bir parlamenter demokratik sistemi bu tek adam rejiminden ülkeyi kurtararak yeniden özgürlüğe, demokrasiye, adalete kavuşturacağımıza inanıyorum. Partilerimiz, örgütlerimiz, Sayın İlçe Başkanımız, ilçe örgütümüz bu anlamda çok son derece aktif, yoğun, bütün ülke çapında örgütlerimiz bu süreci biliyorsunuz Sayın Genel Başkanımız şu anda her salı başka bir ilde, başka bir kentte grup toplantısı milletvekillerimizle Türkiye Anadolu coğrafyasının her yerinde bu toplantıları sürdürerek çalışmalarımızı yürütüyoruz. Geliyor diyoruz, gelmekte olan. Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Teşekkür ederim.